Merhabalar herkese, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda model çalışmam olacak. Şöyle modeli yakından göstereyim. Şöyle bir model var elimde. Şöyle yakından. Arkadaşlar bu modeli bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında ve bu şekilde tunusişi patiklerde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir tunusişi modeli. 5 şişten zannedersem çevrilmiş bir model. Modelin tasarımı arkadaşlar hemen söylüyorum. Asya El İşi Dünyası YouTube kanalına ait. Patiğin videosunu orada bulabilirsiniz. Linkini açıklama bölümüne bırakırım videosunu patiğin. Oradan tıkladığınızda videosuna ulaşabilirsiniz. Yapmak isteyenler patik videosuna. Hemen gerekli olan malzemeler. İki renk ip gerekiyor bizlere arkadaşlar. Mürdüm, ipimin rengi mürdüm bu. Krem. Patiğin üzerindeki renk bordo ve krem. Tunus tığım var. Damaklı tığ bu şekilde. 2,5 numara kullanıyorum ben. Başlıyorum hemen modeli anlatmaya. Şöyle bir sıkılama ilmeğe atıyorum ilk başta. Artık siz ne yapacaksanız o uzunluğa göre zincir çekersiniz. Yelek, hırka, hangi boyda yapmak, hangi bedene, hangi ölçülerde yapmak istiyorsanız. Ben şimdi 22 tane zincir çekiyorum. Sizlere modeli anlatabilmek için kısa bir zincir çekiyorum. Geliyorum. Şu uzunlukta şöyle 22 tane zincir çektim. Tığımın üzerine zincirimin içerisinden şöyle ilmekler çıkarıyorum. Bu şekilde. Şu tek kanadından batıyorum. İlmek çekiyorum. 22 tane ilmeğim olacak bu şekilde. 22 tane ilmek çıkardım zincirimin içerisinde. Hemen topluyorum ilmeklerimi geri geri. İlk baştaki ilmeğimi tek, sonraki ilmeklerimi ikişer ikişer sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum.
Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Şöyle ilk sıramı yapmış oldum. Düz örgü. Şimdi bir tane koyu renk ipimle örüyorum. Açık renk ipimi alıyorum. Tığımın önüne alıyorum ipimi. Şöyle açık renk ipimi şöyle tutaraktan. İkinci ilmeğimi ters örgü yapıyorum bu şekilde. 2 3 tane ters örgü yaptım. Açık renk ipimi bırakıyorum. Koyu renk ipimi alıyorum. Koyu renk ipimle 3 tane düz örgü yapıyorum. Böyle. Tekrar açık renk ipimi alıyorum. Tığımın önüne geçirdim ipimi bu şekilde ters örgü örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle öne geçirdim. Ters örgü yine. 3 tane ters örgü yapıyorum. Bu kalan ilmeklerimi koyu rengimle düz örgü yapıyorum. 3 4 5. 5 tane de düz örgü yaptım. Topluyorum ilmeklerimi kendi renklerinde. İlk baştaki ilmeğimi tek, sonraki ilmekleri ikişer ikişer topluyorum. Açık rengime geldiğimde açık renk ipimi alıyorum. Açık renk ipimle topluyorum.
İkinci sıramı tamamlamış oldum. Bu şekilde. Üçüncü sıramı koyu renk ipimle her bir ilmeğimi düz örgü yaparak devam ediyorum sıra sonuna kadar. İlk baştakini tek, sonrakileri ikişer ikişer topluyorum sıra sonuna kadar. Üçüncü, dördüncü sıradayım arkadaşlar. 1, 2, 3, dördüncü sıra. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ördüm. Toplam 5 tane ilmeğim var şişimin üzerinde. Açık renk ipimi alıyorum tekrar. Şişimin önüne alıyorum ipimi. 1, 2, 3 tane ters örgü yapıyorum. Bu ipimi bırakıyorum. Koyu renk ipimi alıyorum. 1, 2, 3 tane düz örgü yaptım tekrar. Model birbiri üstüne binmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde aralara gelecek bu sırada. Şimdi yine tekrar açık renk ipimi alıyorum. İpimi öne aldım. Şişimin önüne 1, 2, 3 tane ördüm yine. Koyu renk ipimi alıyorum. 1, 2, 3. Şimdi bir aşağı sırada 3 tane modelim olmuştu. Yine 3 tane olacak modelim. Bu sefer modelin yerleri değişti. Aralara geldi. Şimdi tekrar yine ipimi öne aldım. 1, 2, 3. 3 tane ördüm.
Bu kalan ilmeklerimin ikisini de düz örgü yapıyorum. Koyu renk ipimle. Topluyorum ilmeklerimi. İlk baştakini tek, sonrakini ikişer ikişer kendi renklerinde topladım kendi renklerinde. Bu sıramı da koyu rengimle düz örgü devam ediyorum bütün ilmeklerimi örmeye sıra sonuna kadar. Bu şekilde arkadaşlar model. Şimdi bu sırada şuraya model yapıyorum. Topladıktan sonra şu aralara gelecek bu sefer yine. Model üst üste binmeyecek. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde. Topluyorum ilmeklerimi. 6. sıradayım arkadaşlar. İlk ilmeğimi yine koyu rengimle örüyorum. Açık rengimi alıyorum. Açık rengimle şişimin önüne alarak 3 tane ters örgü yapıyorum yine. 3 tane düz örgü yapıyorum. Model bu şekilde devam ediyor. İstediğiniz büyüklükte yaparsınız.
Patik yapmak istiyorsanız ben 37 numara ayak için 22 ilmek yeterli oluyor patik yaparken. Siz ayak büyüklüğünüze göre ayarlayabilirsiniz ilmek sayısını. Sıra sayısını da eksiltip artırabilirsiniz. Şu kalan ilmeklerimi de koyu rengimle düz örüyorum. Topluyorum, kendi renklerinde geliyorum. Arkadaşlar model bu şekilde. Bu güzel modeli sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.